Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Ee, sizlerle birlikte böyle farklı bir çalışma yapalım istedim. Bakın gördüğünüz gibi kavanoz kapağı süsleme. Bilmiyorum, ben bunları zaten görmüştüm Pinterest'te ve çok hoşuma gitmişti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Ee, benim dediğim gibi çok hoşuma gitti. Böyle hediyelik güzel e, olacağını düşünüyorum. Ee, bilmiyorum, bir arkadaşınıza falan reçel, e, ne bileyim marmelat vesaire bir şeyler götürmek isterseniz hani böyle süslü e, götürmek sanki daha güzel olur gibi geldi. E, evlerinizde de kullanabilirsiniz tabii ki. Eminim kilerlerimizi, raflarımızı çok güzel süsleyecek. Ben arkadaşlar soft renkler seçtim. Daha güzel dursun diye. Aslında e, videoda daha canlı görünüyor ama bu kadar canlı değil açıkçası. Dediğim gibi daha bir soft. E, tam mesela bu bebe pembesi, e, bu tam bir bebe mavisi. E, çok güzel tonları var. Size zaten şimdi iplerden de bahsedeceğim. Bu arada da e, şimdi ben malzeme listesini vereceğim. Ama e, malzeme listesini tamamen e, hani ben bunları yaptığım şeyleri söyleyeceğim ama tamamen elinizde kalan e, artan ipleri de değerlendirmek amaçlı yapabilirsiniz. E, bunun kalınlığı ya da e, inceliği hiç önemli değil. E, ben zaten ince ise ipiniz kalınsa veya nasıl yapacağınız hakkında da bilgiler vereceğim. Ee, dediğim gibi bu ister böyle küçük kavanozlarınıza, ister büyük kavanozlarınıza veya daha da büyük kavanozlarınıza yapılma şeklini de paylaşacağım sizlerle. Ee, şimdi arkadaşlar malzeme listesine de gelirsek eğer, ben bunlar için şöyle göstereyim. Elimde bunlardan yarım yarım vardı ve renkleri çok hoşuma gidiyor. Soft renkler. Gördüğünüz üzere Lanosa Baby Cotton kullandım. Birçoğu Lanosa Baby Cotton. Bakın bu mavi tonu, yeşil tonu, şu. Bundan mesela çok azdı. Bu da yine aynı ip ama yetmez diye kullanmadım ama mesela renk geçişli düşünmüştüm. O şekilde de bir şey de yapabilirsiniz. Dediğim gibi bunların hepsini videomda sizlerle paylaşacağım. Yine pembe de aynı. Yeşili zaten gösterdim. Mavi aynı, beyaz aynı. Sadece sarı Bu ton hoşuma gittiği için e, katanya kullandım. E, dediğim gibi mesela bu buna göre bir tık daha ince. E, onun dışında da e, yeşil lazım. Ee, hani evinizde yoksa dediğim gibi yapmak da zorunda değilsiniz. Bu gülleri de yapmayabilirsiniz. Farklı şeyler koyabilirsiniz. Mesela ben şu kenarına acaba demiştim fiyonk mu yapsam? Bu kez de baktım üstüne de yaptım, dedim çok karışacak. O tarz bir şey de yapabilirsiniz. Etrafına kurdale geçirebilirsiniz. Ee, bu tamamen artık sizin hayal gücünüze kalmış bir şey. Üzerindeki tonları da ben birbirininkinden kullandım. Ee, dediğim gibi bu sadece katanya, diğerlerinin hepsi de Lanosa Baby Cotton kullandım. Ee, bunun içinde iki buçuk milim tığ, iki yirmi milim tığ e, ideal olacaktır. Ee, benim kullandığım iple üzerinden söylüyorum. Siz kullanacağınız ipe göre değişir bu. Ee, hani böyle çok sık olmasına zaten gerek yok. Çok hani böyle gevşek olup sık iğneleri de çirkin e, durmasına e, gerek yok. O yüzden e, ipinize göre, elinize göre tığı seçebilirsiniz. E, sizler malzemelerinizi hazırlayın. Tabii ki ben videoya hemen başlayacağım. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, yorumlara da güzel yorumlarınızı bekliyorum. E, görüşmek üzere. Ören herkese de şimdiden kolay gelsin diliyorum. E, hoşça kalın.